Yıldırım Belediyesi ev sahipliğiyle Uluslararası 15. Milli Eğitim Bakanlığı Robot Yarışması Naim Süleymanoğlu Spor Kompleksi'nde düzenleniyor. Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen yarışma 9 Eylül'e kadar Naim Süleymanoğlu Spor Kompleksi'nde devam edecek. Toplamda 14 kategoride düzenlenen yarışmaya 81 il ve 18 ülkeden toplam 12.500 robot ve 5.000 katılımcı katıldı.
Bu sene 14 kategoride gerçekleşecek olan yarışmayla geleceğimiz gençlerin yaratıcılıklarına katkı sağlamak, üretmelerini destekleyen, keşfetmelerini geliştiren, paylaşımları sağlayan bir ortamı onlara sunmak için gayret gösteren bir kararlılıkla bu çalışmayı bu noktaya getirmiş olduk.
Açılış programına Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Kemal Şamlıoğlu, Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, Bursa Valisi Mahmut Demirtaş, Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürü Ali Karagöz, Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan, AK Parti Bursa Milletvekilleri Osman Mesten ve Mustafa Yavuz'un yanı sıra yarışmacılar ve danışmanları katıldı.